Selam dostlar, on saat farm serimizin dördüncü durağından herkese merhabalar. Bugün oylamada yüzde kırk beşlik bir oranla önde giden Hobgoblin slotundayız. on saat boyunca burada farm atacağız. Umarım bir önceki farmlardan kat kat daha iyi geçer. Bu atacağımız farmda gördüğünüz üzere hiçbir masrafımız olmayacak. Mana gitmiyor. Bunun yanı sıra S V'yi alabildiğim kadar insanlardan rica ederek alacağım. Sonrasında duratlayacağım. Hani hiç masraf olmadan bu slotu döneceğiz diyebilirim. Umarım istediğimiz gibi güzel bir farm atmış oluruz. Güzel geçer. Şimdiden herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler, başlıyoruz. Selam dostlar. Hobgoblin'de birinci saatimizin sonuna geldik. İlk saatte iki M dokuz yüz K para aldık. Bunun yanı sıra da bir adet bus aldık. altı adet de Abyss Gem aldık. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Yayın linkini de aşağıya bırakacağım. Bundan sonra on saatlik farmları genel olarak Twitch'te çekeceğiz. İzlemek isterseniz siz de yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar Twitch'te. Ben ikinci saate geçiyorum. Goblin slotunda ikinci saatimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu iki saati Twitch'te canlı yayınla çektik. Yayını kapattığım an bir adet daha bus aldım. Hatta şurada gösterebilirim galiba sizlere. Çok yukarıda kalmadıysa. Aynen. Şurada yayını kapattığım gibi bir bus daha aldım. Haricinde iki saat, iki buçuk saat hatta Twitch'te canlı yayındaydık. Şimdi ikinci saatin sonunda aldıklarımızı da size söyleyeyim. Yine bir önceki saatteki gibi iki M küsür bir para kazandık. üç adet buz, beş adet de Abyss Gem aldık. Ben şimdi biraz ara vereceğim. Sonrasında tekrardan slota gelip devam edeceğim bu slotu da kestikten sonra. Arkadaşlar Goblin'le üçüncü saatimizin de sonuna geldik. Slot ortalama her saatte üç M'e yakın para bırakıyor. Burada çöplerimiz var. Yine üç M'e yakın bir nakit para geldi. Onun yanı sıra iki adet buz daha aldık. Saatlik iki adet buz bizi kurtarır. altı adet de Abyss Gem attı yanında. Şimdi ben dördüncü saate geçiyorum. Goblin slotunda dördüncü saatimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Yine çöplerimizde vesaire üç M'e yakın bir para kastık. Bunun yanı sıra üç adet buz, dört adet de Abyss Gem aldık. Seriden beşinci saate geçiyorum ben. beşinci saatin sonunda tekrardan görüşürüz. beşinci saatimizin de sonuna geldik. beşinci saatin sonunda da yine yaklaşık üç M para, iki adet buz, yedi adet de Abyss Gem çıktı. beşinci saatin sonunda elimizde on bir adet buz, yirmi sekiz adet Abyss Gem ve on beş M de para diyebiliriz çöplerimizle birlikte. altıncı saate geçiyoruz şimdi. Dostlar altıncı saatimizin de sonuna geldik Goblin'de. Yine üç M'e yakın para kastık. Bunun yanı sıra bir adet buz, altı adet de Abyss Gem kastık. Twitch'te hala yayındayız. Devam ediyoruz. yedinci saatin sonunda tekrar görüşürüz. Goblin slotunda yedinci saatimizin de sonuna geldik. yedinci saatin sonunda beş adet Upgrade Scroll, on bir adet Abyss Gem ve yine yaklaşık üç M civarı bir para aldık. Bunun yanı sıra en fazla bus ve Abyss Gem gelen saatimiz oldu. Umarım son üç saatte böyle geçer. Güzel bir farm atmış oluruz. sekizinci saatimizin de sonuna geldik arkadaşlar. sekizinci saatin sonunda aldığımız droplar burada. Yine üç M küsür bir para kastık. Ancak bu saatte bus alamadık. Sadece Abyss Gem attı altı adet. Geçen saat üç beş bus on bir tane Abyss atmıştı. Bu saatte hiç bus alamadık. Seriden dokuzuncu saatimize geçiyoruz. Hobgoblin'de dokuzuncu saatimizin de sonuna geldik. dokuzuncu saatin sonlarına gelirken bir bus aldık. Şöyle şuradan gösterebilirim sizlere de. Zaten canlı yayındayız şu an Twitch'te de. dokuzuncu saatte de üç adet bus, dokuz adet Abyss Gem. Onun yanı sıra da yine iki üç M civarı bir para aldık. Son saate geçiyoruz. Devam edelim. Goblin'de onuncu saatimizin de sonuna geldik. Artık slottan çıkacağız. Son saatte de üç adet bus, beş adet Abyss Gem aldık. Şimdi detaylı bilgilendirmeye geçelim. Evet dostlar, on saat farm serimizin dördüncü durağı Hobgoblin'in de sonuna geldik. Ancak slotu kesmeyi bırakamıyoruz abi. Çünkü neden? Slot boş bulunduğunda asla bırakılacak bir slot değil. Ben de boş gördüm. Slotun bitiş videosunu da geleyim, slotta çekeyim dedim. Slotta arkadaşlar yirmi üç adet buz kastık. Onun yanı sıra altmış beş adet Abyss Gem kastık. otuz bir buçuk M'de para kastık. Ben boş gördükten sonra bir adet buz, üç adet Abyss Gem ve bir buçuk M'e yakında bir para kastım. Ancak bunları katmayacağız tabii ki. Slotta elli beş M iki yüz K buslardan geldi. üç M iki yüz elli K Abyss Gem'den geldi. otuz bir buçuk M'de nakit para kastık on saatte. Toplamda da seksen dokuz M dokuz yüz elli K gibi bir miktar yapıyor bu. Yani saatimiz bizim sekiz M dokuz yüz K'ya gelmiş oluyor. Ancak ben bu slotta S V pot da bastım. S V potun zaten fiyatı yedi buçuk M falan, tanesi iki yüz elli K'ya denk geliyor. yirmi tane bastık desek beş M de ona masraf olarak gidiyor bizden. Se-, seksen dört M küsür bir para bize net olarak gelir olarak kalıyor. Ve şu an Knight Online'ın slotlarını göz önünde bulunduracak olduğumuzda da sekiz M dört yüz K saatlik bir slottan gelmesi gayet iç açıcı abi. Bence attığımız en güzel farm burası oldu ve hiçbir giderimiz olmadı gibi bir şey. Bu bence harika bir durumdu. Onun yanı sıra bildiğiniz üzere videonun on saatinde Twitch'te çektim ben arkadaşlar. Hiç hani bir saatinde vesaire yayında olmadığımda çekmedim. İlk iki saati ilk yayın açtığımız gün çektim. Geriye kalan sekiz saati de ikinci yayın açtığımız gün çektim. on saatin tamamı Twitch'te yayındayken çekildi. Artık yani şöyle bir durum da yok. Ben zaten kimse bana bugüne kadar dropları bu kadar attığına inanmıyorum vesaire gibi bir yorum yapmadı ama artık, e, dilerseniz Twitch'ten de, e, kestiğimiz slotları vesaire nasıl kestiğimizi, ne drop aldığımızı takip edebilirsiniz. Bunun yanı sıra Twitch'te ben sizlere yirmi beşinden sonra düzenli yayın yapacağımı söyledim. Ancak aksaklıklar çıktı gördüğünüz ve bildiğiniz üzere.
Şimdi ben Twitch'te düzenli yayınlara başladım iki gün öncesinden. Bundan sonra da zaten devam edecek düzenli yayınlarımız. Altta yorumlara linkimi bırakacağım, Twitch linkimi. Gelip sohbete muhabbete katılmak isterseniz çok mutlu olurum. Bunun yanı sıra videoyu çekerken Twitch'te gerçekten çok güzel bir sohbet ortamı kurmaya ufak ufak başladık. Yayında sekiz kişi varken chatimiz durmadan aktı, sohbete herkes katıldı. otuz sekiz kişi oldu en fazla. Yine aynı şekil sohbetimiz muhabbetimiz koyuydu. Sizleri de davet ediyorum Twitch'e. Bunun yanı sıra başka videolar da aklımda var. Mesela herkesin kanalında olan şans videoları, upgrade videoları ya da gem kırma, kutu kırma videoları. Böyle videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Ancak bütün masrafı tek başıma üstlenmek istemiyorum. Eğer şansına güvenen ve bana destek olmayan, destek olmak isteyen arkadaşlar varsa Instagram linkimi de aşağıda yorumlara sabitleyeceğim. Oradan bana ulaşsınlar, birlikte şans oyunları oynayalım. Mesela yirmi beş adet kutu ben koyayım, yirmi beş adet kutu o koysun. elli adet kutu kuralım. elli adet gem ben, elli adet başka biri. Ortak bir şekilde şans oyunlarımızı oynayalım. Bana destek olmuş olabilirsiniz bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.